Sağ çizgide Mustafa Eren. Şimdi onu tercih etti. Osman'ın koşusu var. Şimdi onun koşusuna doğru bir pas. Osman birebir oynadı. Osman ceza alana girmek istedi. Önünde iki oyuncu var. Osman ortaladı. Penaltı noktasında kafa vuruşu. Karambol anı devamında top ağlarda gol! 30. dakika Umut Dilek atıyor. Eski takımına golü atan isim oluyor. Golün ardından büyük bir sevinç gösterisine imza atmadı Umut Dilek. Geçen sezon takımının en çok gol atan ismiydi Umut Dilek. Bu gol 64. Ziraat Türkiye Kupası'nın da ilk golü oluyor. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Ceza alanı orta geldi. Savunmanın müdahalesi ardından kaleci. İkinci pozisyon Umut Dilek.